Gel bu tarafa abi gel. Hakaret etmeyerek biz dilim yapmıyoruz. Bizim suyumuz yok. Kurt düştü bizim evimize ya. Niye o mahallelere gidiyor? Niye o mahallelere gidiyor? Niye bizim mahallemize geliyor?
Abi ya o dere o hadi ben. Hadi şöyle. Hadi
Abi gidelim kaymakamlığa.
Hadi gidelim.
Hadi kaymakamlığa gidiyoruz abi. Kabul nekeri valla. Bizi zalim ya. Valla خودت kabul nekeri. Valla خودت ساسو نو دراک یا ربی. Abi sen gel bunu da bir bak. Ha.
4 aydır.
Ben bununla su içiyorum ha.
Su içiyorum. Yani 4 aydır bu sıkıntıyı çekiyoruz.
Bir utansınlar, utansınlar. Ayıp, ayıp utansınlar ya.
Vaski utansın.
Utansın ya.
Serkan gel bak bak sade mazottur abi. Vallahi beraber yok. Ne bileyim ha? Bak o mazot dedi bu.
Adana da oluyor.
Abi 4 ay susuzuz. 4 ay.
4 ay
Memlekete sahipsiziz söyle. Sahipsiziz abi.
Abla söyle abla gel hepsini yorumunu al. Nihat Nihat. Söyle abla alacak sakin.
Var var şarkı var var şarkı.
Bila were o metine mecburim. Kolay hazreti mes. Türkü zani doy.
Abi av pikoma hamkoy. Av tene خودی قبول نکرد.
Av tene
به بدون مازوت بانیو به. Ya ama çok konser ne geliyor.
Ya bu hastalıkta bir de böyle su içiyoruz ya, bu hastalıkta bile.
Allah var.
Bu hastalıkta böyle suları içiyoruz. Mağduruz, 4 aydır mağduruz. VASKİ'de bir iş halletmiyor. Milletvekilleri söz veriyor, tutmuyor. Kaymakama gidiyoruz, o ona havale ediyor, bu buna havale ediyor.
Bakan yok.
Ya mağduruz arkadaş ya. Buna bir çare bulun yeter artık. Yani bu bidonlarda su mu içilir?
Nereye
Bu hastalıkta bir de Sayın Cumhurbaşkanımız diyor ki temiz temiz yıkanın, temiz beslenin.
Suya kavuşuruz.
Ne, bu şeyde nasıl temiz besleneceğiz? Bu hastalığı nasıl baş edeceğiz şimdi? Aşı da bizi kurtarmaz bu şekilde. Ne ayıptır, insan bir söz verir yapar yani. 4-5 aydır mağduruz. Evimizi pis kokular basmış artık susuzluktan ya. Çok çocuğumuz hep hasta, her gün hastanelerdeyiz. Tonlarca ilaç veriyorlar bize. O da fayda etmiyor.
Yani burada
Mecburiyane bira. İdi helaketiye aha. Vela av nebe her tiş bu avi diqete. Av nebe iş nakate. İş nakate.
Ray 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 be der roja ca ki o mereti. Tankerleti emi oy dixun ev kim bêje.
Hey Kurmancı bêje, Tirkî nizanim.
Hey hey.
Arkadaş bak di roja carkî av mereti av dikele em nekarin wexwe em nekarin tişkî bikin. Em serê xwe jî nikarin bişon. Heqê Xwedê nine, heqê pêxember ne, me bipirsin.
O tangeri te o tangeri nay khani sağlıksız da.
Ava tangerê tînin, ava tangerê gem dibe em nekarin bixwin, ne erê ne na. Ava çima ke ewilî na ha nekir. Qe memleket de mezin tune bû, qe kes tune bû heqê me bipirse. Ava ha neke heqê Xwedê ne îzawa çar me em bê avin, em bê avin.
Belediye başkanı kene. Vaski müdürü kene. Kaç kene.
Em çene vas.
Biz 4-4,5 aydır susuzuz bu mahalleli olarak. Biz bunu hep dile getirdiğimiz zaman yetkili yerlere gittiğimizde hep bize 15-20 gün içerisinde 15-20 gün içerisinde biz sizi suya kavuşturacağız diyorlar. Oysa Vaski'de tüm oturan arkadaşlar saat 9-9.30 bir kahvaltı sefası vardır orada. Biz bunlara gittiğimizde yetkili kişi zaten bir şey yapamadığı halde elemanlarla biz yüz göz oluyoruz. Ha bu sıkıntıyı yaşamak istiyorlarsa 15 gün, 10 gün bizim misafirimiz olsunlar. Onlar bunu kabul edebiliyorlarsa biz de kabul edeceğiz. Bizim devlette istediğimiz öyle çok büyük bir şey değildir. Bir sondaj istedik. Bu sondaj vurulmuş 4 ay boşa akıyor. 6-7 kilometre uzaklığındadır. Yani çekilecek boru vardır. Bu su bize hala ulaşıldırmadı. Hep gittiğimizde bize 20 gün içerisinde biz ihaleye çıkardık. İhale sözleşmesi vardır. 20 gün içerisinde size ulaştıracağız diyorlar. Bu 4 ay bugün yine aynı kelimeleri bize aynen yine kullandılar. Biz bu mağduriyeti size dile getiriyoruz. Yani bunun yetkili birisinin bize el atması lazımdır. Bu bidonlardan biz 2 günde bir bize bir su geliyordur. Bu sular kaynıyor, bu bidonlarda biz kullanıyoruz. Tüm hastalıklar da zaten bu suyla geliyordur. Siz de biliyorsunuz zaten bunu her zaman söylüyorlar. Hastalık sudan geliyor diye. Biz tanker suyunu kullanıyoruz. Şu an çamaşırlarımızı yıkayamıyoruz diyebilirim. Bir haftadan 10 günde bir ya bir banyo yapabiliyoruz ya yapamıyoruz. Tanker suyuyla ne kadar sağlıklı olur bunu ben size söylüyorum. Yetkili birinin bize bu sorunu çözmesi lazımdır.
Suyumuz hazırsa sonta şu boşa akıyor.
Şu an sondajımız da boşa akıyor.
Çektiğimiz halde, bu suyumuz olmadığı halde altyapılarımız görüyorsunuz açıktadır. Çünkü tıkanmış. VASKİ'nin bu kadar pasifsiz kalması bizi çok, gerçekten çok üzüyordur. Yani bunların sularımızın gelmemesi, lavabolarımız tıkalı, şu an boştadır. Görüyorsunuz. Ve de aynen şunu da çıkardığım gibi sularımız bak yine var içinde. İnanın ki içinde su vardır. Tıkalı halde görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Tıkalı halde bir basınç aracı bize sağlanamıyor. 8 gündür ben bunu dile getirmişim. Yani bayram olsa bile yine bunu bir nöbetçi şey olması. Geri basıncıdır. Evlerimize geri suya tıkaldığı halde sularımızın olmadığı için bir de basınç, geri basınç geliyor. Görüyorsunuz.
Ne kene, ne kene. Zaten bidonu da hemen bidon da boğulmuşum kayıtı. Tecrübe bidon. Var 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 var. Var her oy hasbani her oy. Hasbani her oy. Tecrübe oy. Her bir de çocuk yazdı. Bu hasbani de şey oy çocuk ya. Ne yapacağım?
Ha, su yok.
Bu derede su alıyor.
Bu derede su alıyor, su evde yok.
Çocuklar hastadır.
Çocuklar hepsi hastadır, su yok.
Pis su içiyoruz.
Pis su içiyor. Başını yıkamıyor, elbiseyi yıkamıyor.
Evi temizleyemiyoruz.
Evi temizlemiyor.
Yetkililerden bir sonuç bekliyoruz. Yetkililer bize sonuç vermiyor, bir şey yapmıyor, bir yardım.
Bekliyor, su yapın, Allah rızası için su yapın.
Tamam.
Kendi kendi kendi. İyice tarafına hoş ver ki ne olur.
Ka serkan bir xanım hatta amanat. O taski dibine.
Abi tamam güzel. Konuşma falan. Yok yok gerek yok.
Tamam verme.